Merhaba çocuklar. Çizgi film mi izliyorsunuz siz?
Evet.
İlkkan ders çalışmış gibisin.
Çalıştım.
İlayda üstüne fırçayla şey sürüyor. Yumurta sürüyor herhalde. Pişirecek.
Zaman normal ödevler.
Nereden buldun annem o fırçayı? Sen mi buldun?
Hayır, ben içine koydum onu.
Sen getirdin. Tamam, o zaman size bir sürprizim var. Hazır mısınız? Çok uzun şeker.
Kolayı bana verir misin?
Kolalı senin, tutti fruttili İlayda'nın. Hoba, al İlayda. Biri senin, biri senin. Siz çok seviyorsunuz değil mi bunu? Uzun şekeri İlayda ile İlkkan çok seviyor. İlayda pek yiyemiyor ama İlkkan bayılıyor buna. Durun ben size açacağım. Bekleyin bir dakika, bekleyin. Evet. Açtım, şekerlerini yiyorlar. İlayda yine bir obur gibi yiyorsun. İlkkan hiç bakmıyor. Anneciğim televizyon sesini biraz kısar mısın? Sizinle sohbet etmek istiyorum. İlayda yine bir yüzün buruştu. Ekşi mi? Ekşili uzun şekermiş bu anneciğim. Abin kolalısını yiyor, sen de tutti fruttili, meyveli.
Ay, bu ekşiliymiş.
Ekşili evet anneciğim. Sen ekşi şeyleri pek sevmezsin ama bunun üstünde ekşi yazıyor.
Ay, bu daha en çok ekşi.
Çok mu ekşi? Beğenmedin mi tadını? Beğendin mi? İlay sen sevdin mi kızım? Güzel mi? O zaman size afiyet olsun. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.